Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine video çekiyoruz ve yine önceki videomdaki gibi yanımda Ömer var.
Hamza çık çık, ben yeni oyuna geçeceğim. Ben yeni oyuna geçeceğim.
Üzgünüm arkadaşlar, Türkiye saldırıyorum. Bu oyunun adı Tera I L. Oyunun adı adı bu.
Türkçesi sıfır olan Hamza.
Hay Ömer, videodayız. O kelime kullanma diye sana ne diyorum?
Türkçesi sıfır olan Hamza dedim.
Dedim adı T R I L.
Hadi Hamza çıksana oğlum.
Neden çıkayım oğlum? Bak.
Ben yokum ki.
Başladık.
Ben yokum ki.
Beni zaten adam yiyor ya. Kesin çıkarım. Gidiyorum arkadaşlar, ben şeyim. Anam.
Türkiye gel. Kanka çık çık, Türkiye geliyor. Çık çık.
Tamam tamam.
Beş tane dört. Kanka.
Sen hangi lobidesin?
Lebi bir. Lebi bir. Lebi bir koy. Hayır ben de başladım. Ay ben benim tam bir ara
Çık. Adı Tero I L arkadaşlar. Çıktın mı?
çıkıyorum dur.
İkinci. Üçüncüye gir.
Hangisi?
Üçüncü. İkinci.
Neye?
İkinci.
Başladık mı?
Başladık evet. Hadi. Girdin mi?
Hayır, ne hangisi? Ha.
Hay ben senin ya.
Hangi mobilesin o? Ben de lob.
Lobi bir.
Lobi bir, ben neredeyim? Ben neyim?
Ya lobi zannediyor ya. Birinciye gir lobiden.
Lobiden birinci girdim.
Hay ben o şekilde.
Lobiden level.
Kumadillah billah salihin. Bir silmek misin? Hı? Hayır. Çıkarım. Nasıl sen? Ha, tamam kanka. Yok bunda ve. Kanka neredesin?
Deniz kıyıları tarafta.
Neredesin lan sen? Oğlum nasıl bulayım lan seni ben? Aha neredeyim ben? Yakınlarım oraya. Oraya yakınlarım. Bir adam var önümde. Arkadaşlar şimdi bak. Üstte yeşil barın içinde gücünüz yazıyor. Alttan ne kadar güç harcayabildiğini gösteriyor. Ve e, tıklayarak saldırabilirsiniz. Emoji seç, aşağıda emoji seçip seçebilirsiniz. Şu e, emoji alttaki en alttaki emojinin sağsındaki şey barış, ittifak. Üstündeki şey ben de bilmiyorum. Altın ortadaki şey de saldırmak. İhanetçilik her zaman vardır. Yani basabiliyorsanız ihanete basın bu oyunu. Çünkü hep ihanet ediyorlar. Gerçekten bana taramalı ihanet ettikleri olmuştu. Nasıl başarıyorlar bilmiyorum ama taramalı ihanet ettiler. Arka arka iki kişi bana ihanet etti ha.
Kabul edersen yine ihanet edeceğim. Dur lan, ben neden bottan almıyorum? Ben de bu adam nasıl benden daha güçlüyüm ya? Ben bu adam oluyorum oluyorum. Ben güçsüz kal. Ben güçsüz kalıyorum ya. Heh, şimdi şu gücüm geldi. Dur dur dur. Dur. Tamam tamam, ondanmış lan. Oh, şöyle bir çizgi çekilmiyorsun lan. Tamam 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 tamam. Şu arkadaşlar basıyorum güce. Oo oo oo. Tamam, adam bana hala ittifak. Anam. Ne yapacağım? Bu adamı döversen beni döver. Ee? Kan ben sıkıştım. Hmm. Bu adamın dalmanın bir yolu olmalı. Hmm, nasıl da alsak lan? Şurada mı alsak desek? Bütün gücünü basmıyor ki adam, akıllı. Hmm. Şu an arkadaşlar şu pembe adama saldıracağım. Allahu Ekber. Saldırmışım zaten. Hayır. Hayır, şuraya gemiyle saldır. Şuradan dümdüz. Allah ne verdiyse. Sen beni sadece oradan zannediyorsun da.
Ben öldüm.
Öldün mü kanka? Arkadaşlar birbirimizi göremedik ki. Ben çıkıyorum zaten. Aslında oyun eğlenceli.
Kanka Türkiye, kanka Avrupa'ya gel. Yedi altı saniye kaldı, çık çık.
Oğlum girdim ben.
Avrupa.
Evet.
Tamam. Bir bitti.
Girdim mi?
Evet.
Oh.
İtalya'ya gel.
İtalya. Geldim. Ada kısmındayım. İtalyan adasındayım.
Hangisi?
Pembeyim. Pembik.
Aa!
Anam! Ömer Ahmet'teyiz arkadaşlar. Yan yanayız. Bir...
Botu'yu benim bu arada.
Ne?
Botu'yu ben alacağım.
Tamam. Senin olsun, ben adı ama ben o sırada adayı alırım ha, benden söylemesi. Ada benim olur.
Zaten senin oldu. Şu olmasın.
Oğlum git gemiden sallan. Saldır. Bana ne? Aha. Gemiyle minik adalardan Avrupa'ya iniş yapacağım. Oradan Türkiye'ye gireceğim. Ne mantıklıyım ama. Çok mantık. Mantık aşırı var arkadaşlar bende. Ben ne yapayım? <laughs> Dalıyoruz. Şunu kapat. Emma benimdir. Kanka bana dalarsan seni döverim. Aa kanka bu takımlı olan. Sen bana güç verebiliyorsun. Kanka bir yol güç yollasan bir kanka. Şu savaşa gireceğim. Az bir şey be. Sağ ol kanka.
Ekran dondu.
Kanka biraz bana güç yollasana. Nasıl oldu lan?
Sen benden yeşilsin.
Pardon. Ekran dondu.
Kanka hiç bilmiyorum. Her yok sen olsun. Sana saldırırsa merak etme. Kurtarırım seni.
Ekran dondu, bir şey olmuyor.
Kanka ben de bilmiyorum ne oldu.
Ben kapatıp gireceğim.
Emin misin kanka?
Eminim ben çıkmış mıyım? Bak.
Çıkma bakayım. Hayır kalıyorsun. Ama hızlı ol. Adam bana dalacak.
Oğlum ekran, o babanın telefonunda ekran dondu.
Tamam. Kanka ben bir yerden yardım et sen diyorum.
Hayır sanki ben çok iyi giriyorum.
Gir hadi.
Girilmiyor. Ara bir beni.
Nasıl arayayım?
Ben arıyorum telefonu bir dalam. Gıcık anam şarj etmeyi unutmuş. Al. Şarj et.
Nasıl edeyim?
Şarj et oğlum. Şarj makinesinde.
Evet tamam. Arkadaşlar videoya devam edelim. Kanka gel sen burada oyna.
Ben açmaya çalışıyorum da.
Açıyor kanka ya. O anam! Ben çıkarmışım. Anam!
Öldü.
Sen şu kadarcık yiyeyim kaldı. Şu kadarcık. Onunla da tek yapabileceğim şey şu adaya dalmak.
Ada sandalısı.
Ay yok ben benim o saç yok. Hatırladım benim buram da var. Şu adamda ilk toprak aldık. Şşş.
Fark eden Hamza.
Hayır yok bekle bekle. Ben çok minik minik dalıyorum. Bak şu adam gücü az. Çünkü şu an şu adamla savaşıyor. Ve benimle hiç ilgilenmiyor. Açıl. Şuraya basıp tut açıl kanka. Kanka deyince. Kanka gir çünkü hala sen de kal. Ben oğlum sen adam yerinde almış.
Ama bana inşallah saldırır.
Anam ben gidiyorum lan.
Bana da saldırıyor. Ha ben çıkacağım.
Hayır yok şuna saldırıyorsun. Evet sana saldırıyor kanka hızlı ol. Ben adamı alıyorum merak etme. Ben hallettim. Aa zaten seninki otomatik şu an kendini koruyor. Seninki şey yapıyor otomatik. Sen çıktığın için senin bot moduna geçirdi. Giden normal moda geçeceksin.
Kan arkadaşlar basıyorum da adam çok güçlü ya. Basıyoruz. Şuradan güçlü kadar oldu bilmiyorum. Heh, adayı alabildim kanka ben geri. Kurtardım adayı. Ama adam hala var. Anam! Gelme. Gelme üstüme. Anam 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 anam. Bittim.
Gitmedim.
Ben bittim ama. Of adam feci dalıyor adama.
Senin baban telefon bozuldu bence.
Aç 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 hadi hadi aç aç açılır o. Anam da bu. Ben nereye alacağım abi? Şuraya şu iki yere adam. Aha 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 aha. Dön oradan. Hayır ben senin gibi adam. Dalamıyorum. Ha şuraya gemi yola gemi yola. Ah son dostluk multasa. Oyun bitti mi? Hayır yok ya. Suyun kapardan. Yukarıdan yollamıyor. Kapa kapa. Arkadaşlar gücüm çok fazla. Anam!
Beni almışlar. Yuppi.
Hayır. Almamışlar lan. Almışlar be. Evet arkadaşlar.
Kanka şifre.
Ya kanka gir şuradan hemen şöyle hemen. Tamam mı?
Tamam.
Biliyorsun zaten oğlum.
Yo ben bilmiyordum. Babanınkini biliyorum.
Ben sana söylemiştim ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam lobi ikiye gel arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben oynamak isterseniz more tuşuna tıklıyoruz. Buradan istediğiniz lobi seçiyoruz. Lobi iki kanka. Lo o kaçma.
Ya oğlum ben göremiyorum. Gö gözlerim.
Oğlum şu kadar iyi iyi.
Tam.
Lan dur dur.
Lobi ikideydim.
Ha tamam tamam tamam. Diyorum.
Kanka şuna. on beş tane emine kalmış.
Oğlum oğlum. Bu kadar Türkiye haritası bu. Kıbrıs daha büyük. Tamam mı? Ona girerdik.
Hayır ben ona gireceğim bak. Benim bak ben ellemiyorum.
Tamam kanka ben sana bir şey çünkü normalde Roblox falan çıkardık ya. Bu kadar olsun. Kanka ben Türkiye almayı diyorum. İstanbul benimdi. İstanbul'u bana bırak.
İstanbul senin ana.
Evet tamam mı? Bekle biraz. Kanka hemen seç. Evet arkadaşlar devam edelim. İlk bir olay oldu da. Heh tamam. Heh ne oldu bir nişan benim. Allah.
Hayır.
Hemen şuraya alalım.
Aa sen oldun.
Hemen Ömer'den önce şurada alalım arkadaşlar.
Aa ben geliyorum.
Bot Young benimdir.
Bot Fio benim.
Young. Fio o mu?
Kim attı lan? Ben atmışım.
Ha, ha. Avrupa Avrupa kısmı senin oldu be. Tamam devam edelim arkadaşlar biz. Bir saniye arkadaşlar.
Oğlum.
Evet arkadaşlar ben biraz şey aldım. Çünkü video ayarlıyorduk da. Şu an kimi vurduysam da kimi vurduysam kanka. Sen Avrupa, ben Türkiye. Kanka. Sen bu Türkiye kısmındakileri alabilir miyim ben?
Kanka.
Ne? Türkiye kısmındakileri alacağım.
Oğlum bak benim yukarıdakilerle ilgilenemiyorum. Bana bak bakayım bana saldıran var mı?
Yok.
Ben saldırıyor muyum?
Evet. Hey, alacağım adayı ama.
Nereye alıyorsun ki?
Senin gittiğin yeri.
Ya oğlum.
Oğlum Türkiye kısmı benim dedin. Alacağım, umurumda değil. Saldır. Gerekirse saldıracak. İstemezsem bile o. Çünkü ben onu bir kere yolladım.
Ben gücümü azalttım senden yana.
Alamıyorum. Allah! Yanlışlıkla botu aşırı yükleme verdim. Lan adam bana dolmuş. Orası beni kanka. Saldırırsan seni döverim. Ha şimdi gücüm geldi. Kaçır seni dövebiliyorum ha ben.
Hamza bana bana gel yardım et. Buradaki adam bana
Yardım yollayamıyorum. İttifak ve şey yapabilirim. Adam ben geliyor kanka. Bekle. Dalıyorum. Ben alttan sen üstten kanka. Oğlum bu botmuş lan.
bu bot kraldı.
Kanka ben de fazla gücüm kalmadı.
Ben alabildiğim yerleri alıyorum.
Ben...
Ben ben kralım ama gücüm az.
Aha.
Habele hubele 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 habele hubele. Arkadaşlar görmezsin beni, taşkın beni.
Anam! Ömer diyormuş lan. Sana saldıran adam yolladım ben.
Ben oğlum yenilirsin. Adamın altı milyon gücü var.
Adamı alıyorum.
Adamın altı
Umurumda değil. Arkadaşım.
Adamın altı milyon gücü var. yedi milyon.
Dalıyorum. Tamam gücüm bitti, saldırmıyorum. Kim bana dalıyor lan? Biz bana alttan, do alttan dolan varmış lan. Anam üstten alttan sağdan sola adamlar daldı bana. Bir tane çıkıyorum ben, çıktım. Kanka. Neye gerek biliyor musun?
Ne gerek? Sen kaldın.
Nereye gittim ben? Dur. Ben kalmıştım da. Lobi bir B'ye gel.
Lobi bir be.
Oradan krallığa gel. İkinci yani. Şimdi birinci kanka. İki. Ay bir B. Hemen. Ay girdim.
Çık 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 çık.
Videoyu bitirelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Çok
Bye bye.